Evet arkadaşlar, her zamanki gibi yine kazanıyoruz. Yine kupa kasıyoruz. Basit bir teknik. Herkes yapabilir. Yani en zayıf karakterlerle bile bol bol kupa kasabilirsiniz. Ben Edgar'ı seçtim. Bu aralar biraz onunla oynamak istiyorum diye. Bir maç daha yapalım o zaman. Şöyle. Bu arada ben de oyuna yeni başladım. Bilginiz olsun yani. Oraya gitmeye gerek yoktu ya. İşte bazen böyle gereksiz işler yapabiliyoruz. Neyse, birini fullleyelim de lazım olur bize. Şunu alalım bari, araya gitmezsin. Şurada bekleyelim biraz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kim var orada? Kim? Bu arkadaş kaşınıyor herhalde. Onun, evet, gördüğünüz gibi rahat durmadığı için. Yoksa onunla bir işim yoktu yani şimdilik. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yani. Ne yaptım? Hiçbir şey yapmadım yani. Ve maçı birinci olarak kazandım. Bu kadar basit yani. Yeni videolarla tekrar karşınıza geleceğim yani. Bilginiz olsun. H K unutmayın.